Konuğumuz bizimle birlikte astrofizikçi ve popüler bilim yazarı doktor öğretim üyesi Selçuk Topal. Merhabalar Sayın Topal, hoş geldiniz 24 ekranlarına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Sayın Topal, şimdi önce ben şunu merak ediyorum, şunu sorayım size. 13.53'te başlayacak dedik, saat 14.30. Şimdi normal şartlarda başladı, tamam. O en yoğun dönem dedikleri 3 dakika 51 saniye, onun ne zaman olacağı belli mi? Nerelerden net bir şekilde görülecek? Türkiye'den görülmüyormuş ama.
Şöyle, yani maksimum tutulma anı denilen bilgi o. Bahsettiğiniz gibi TR saatiyle 13.40-13.50 o civarda gerçekleşti. Şu an gördüğünüz muhtemelen ay artık geçişini yapıyor. Yavaş yavaş güneşi terk edecek. Yani doğrultu olarak o şeyden çıkacak. Bu tabii ki Türkiye'den gözlenmiyor. Dünyanın birçok yerinden gözlenemiyor aslında. Bu halkalı tutulma diyoruz buna. Yani az önce bahsettiğiniz ateş çemberi olayı şundan oluyor.
Hı hı.
Bahsettiğiniz gibi ay güneş dünya arasına girdiğinde, eğer ay dünyadan yörüngesine dikkat alırsanız en uzak noktaya yakın bir yerde ise gökyüzünde haliyle biraz daha açısı olarak küçük görünecek. O nedenle güneşi tam olarak kapatamayacak. Şimdi ayın dünyaya olan uzaklığı ile güneşin dünyaya olan uzaklığını kıyasladığınızda ve ayın çapı ile güneşin çapını kıyasladığınızda işte güneş ayın çapının yaklaşık 400 katıdır. Ayın dünyaya olan uzaklığına kıyasla yaklaşık 400 kat ötede olduğu için onlar aynı büyüklükteymiş gibi görünür.
Hı hı.
Yani yaklaşık aynı büyüklüktedir açısal olarak diyorum. Gerçek anlamda değil tabii ki.
Hı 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 hı.
Ay uzakta olduğunda daha küçük görüneceği tamamen kapatamıyor. Etrafında bir halka görüyorsunuz. Bunu işte Rusya'nın kuzeyinden, Rusya'nın bazı bölgelerinde ve Kanada'nın kuzeyindeki bölgelerde yaşayan insanlar halkalı tutulmayı gördü. 3-4 dakika kadar.
Hı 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 hı.
Ancak Avrupa'nın, Asya'nın biraz daha böyle kuzeyinde olanlar ise şu an görünen görüntüde ona biz parçalı tutulma diyoruz. Onlar parçalı gördüler.
Evet.
Yani bulunduğunuz enleme lokasyona göre nasıl göreceğiniz değişiyor.
Hı hı. Peki şimdi böyle tutulmalarda herkesin aklına şu geliyor. Bir böyle bir felaket beraberinde bekliyoruz. Deprem olacakmış, işte sel olurmuş, o olurmuş, bu olurmuş. Hani kişisel benim üzerime bunun yansıması varın ötesinde artık böyle depremler, seller, felaketler bekler oluyor. Görüntüler de bu arada Sayın Topal çok güzel görüntüler geliyor. Peki bu görüntülerin ben bir kez daha sorayım size, sorumu yönelteyim. Böyle depremdir, felakettir gibi bir yansıması gerçekten oluyor mu? Bu ilişkiyi kurmak doğru mudur?
Yok, hayır değil. Bu tamamen istatistiksel bir yanılgı. Çünkü bir yıl içerisine baktığınızda minimum 4, maksimum 7 tane tutulma olabilir. Ve bu tutulmalar bir yıl içerisinde belki milyon adet deprem oluyordur gezegende. Bunların bazılarına denk gelmesi kaçınılmaz. Yani herhangi bir bilimsel çalışma direkt olarak depremlerle tutulmalar ya da ayın işte dolunay evresinde olması ya da yeni ay evresinde olması arasında bilimsel bir bağlantı bulmuş değil. Yani bilimsel olarak böyle bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Bize düşen sağlam binalar yapmak. O zaman tutulmalardan falan zaten korkmaya gerek yok.
Peki insan hayatı açısından hani işte bugün tutulma oldu o yüzden ben böyle gerginim, bugün tutulma oldu o yüzden ben bu kadar keyifliyim. Bunun bir ilişkisi var mıdır ruh halimizle?
Onun nedeni muhtemelen çevrenizdeki insanlardır, pozitif ya da negatif ya da dünyada olan şeylerdir. Hayır, böyle bir ilişki yok. Yani ben her zaman söylüyorum, bırakın gök cisimleri tutulsun.
Hı hı.
Siz o tutulmalarla kendi günlük yaşantınız arasında bir bağlantı kurup akıl tutulması yaşamayın. Bunu her zaman söylüyorum. O nedenle tutulmalarla insan hayatı arasında bir ilişki yok.
Hı hı.
Astroloji ve buna benzer bilimler zaten geçmişte bilim yapılmayan zamanlardan kalma cahillik kırıntıları. İnsanlar kendi gücüne, kendi alın terine inanmalı ve sorun görüyorsa bazı şeylerde bunu düzeltmek için bireysel çaba göstermeli diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki şimdi tutulma için bir yıl içinde minimum 4, maksimum 7 olur dediniz. Bu Türkiye'den görünmedi ama hani bu yıl içinde Türkiye'den görülebilecek bir tutulma olacak mı acaba?
Onu görebilmek için önceden uyarı yapayım çünkü bayağı var olmasına. Şimdi söyleyeceğim ne zaman olacağını ama herkes aşısını olsun.
Hı hı.
Dengeli beslensin ve spor yapsın. <laughs> Çünkü bundan sonraki Türkiye'den görülebilecek tutulma 2060 yılında gerçekleşecek. İşte baktığınız zaman şehirlere Mersin, Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Van, Ağrı o hat boyunca o hat üzerinde bulunan vatandaşlarımız görebilecekler bu tutulmayı 30 Nisan 2060. Yani ben 80 yaşında olacağım için muhtemelen görmem.
39 yıla ihtiyaçları var.
Çünkü ekmeği çok seviyorum. Muhtemelen biraz daha erken ölecektirim ama spor yaparsa şimdi biz izleyen gençler, çocuklar belki bu sohbeti hatırlarlar.
Bu da bir sebep olsun diyorsunuz. Güneş tutulmasını görmek için bir sebep olsun, sağlıklı yaşasınlar.
Kesinlikle ve onlara tavsiyem mesela şu an bu haberlerde bunu konuşmak çok hoş. İnsanın kendi hani bulunduğu gezegende evrenin neresinde olduğunu idrak etmesi kadar güzel bir şey yok ve tüm inanılmaz şeyler zaten öyle ortaya çıkacak. İnsan ne kadar eşsiz bir gezegende olduğunu zaten farkına varacak.
Hı hı.
O nedenle sahte bilimlere ihtiyacı yok ve buradan da tanıtmak istiyorum kitabımı. Yeni çıkan 3. baskısını yaptı aslında kısa sürede.
Hı hı.
Kaostan Kozmos Evren Hikayesi kitabı. Bu kitap size tutulmalar, kara delikler, zamanda yolculuk, galaksiler, yıldızlar, evrenin başı sonu, her şeyi baştan sona anlatan bir kitap.
Hı hı.
Ve bu kitabı okuduktan sonra insanlar eminim bir aydınlanma yaşayacaklardır. Çünkü herkes için yazıldı bu kitap.
Evet.
Eminim faydasını göreceklerdir diye düşünüyorum.
Peki çok çok teşekkür ediyoruz biz de yayınımıza katıldığınız için Sayın Topal. Astrofizikçi ve popüler bilim yazarı doktor öğretim üyesi Selçuk Topal bizimle birlikteydi.